Her şey o kadar güzeldi ki sana yalanımı itiraf edemedim. Evet, ben sana yalan söyledim Emre. Hiç istemezdim böyle olmasını. Ama ben sandığın gibi Cansu Ateş değilim. Gerçek Cansu'nun seninle buluşmak için para karşılığında tuttuğu bir kızım. Görevim sadece iki günlüğüne seni gezdirmekti. Ama ben... Ben böyle olacağını hiç tahmin etmemiştim. Nasıl oldu bilmiyorum ama ben de sana aşık oldum. İşte gerçekler bunlar. Bunları öğrendikten sonra beni daha fazla görmek istemezsen anlarım. Ama bütün bunlara rağmen beni kabul edersen dünyanın en mutlu kadını olurum. Karar.